27. Bölüm İbadete devam ve haramları terk. İbadet, Allahu Teala'nın farz kıldığı şeyleri yerine getirmek, haram kıldığı şeylerden kaçınmak ve koyduğu sınırları aşmamaktır. Mücahid radıyallahu anh der ki, dünyadaki nasibini de unutma ayetindeki dünyadaki nasipten kastedilen mana, insanın Allahu Teala'ya ibadet etmesidir. Aziz dinleyici, şunu iyi bilmelisin ki Allahu Teala'ya ibadetin temeli Yüce Allah'ı tanımak, Allahu Teala'dan korkmak, bütün ümidini Allah'a bağlamak ve kendini her an Allahu Teala'nın murakabesi altında hissetmektir. İnsan bu dört hasletten yoksun olduğu zaman imanın hakiki manasına eremez. Çünkü Allahu Teala'yı tanımadan, her şeyi yaratan, bilen ve kadir olan bir Rab olduğuna iman etmeden ibadet geçerli olmaz. O beşeri bilgilerle tam manasıyla kavranamaz ve tasavvur edilemez. O hiçbir şeye benzemez ve o hakkıyla işiten ve görendir. Bir bedevi Muhammed bin Ali bin Hüseyin radıyallahu anh'a şöyle der. Sen Allah'a ibadet ederken hiç onu gördün mü? Ben görmediğim Rabbe hiç ibadet etmedim. Nasıl onu görebiliyorsun? O gözlerin bir şeye ayan beyan gördüğü gibi görülmez. Fakat kalpler iman hakikatiyle onu görebilir. O hislerle bilinmez, mahlukata benzemez. O ayetleriyle bilinir, bir takım işaretlerle tanınır. Hükümlerinde asla zulmetmez. İşte bu sıfatlara sahip olan Allahu Teala kendisinden başka bir ilah bulunmayan yerin ve göklerin yegane Rabbidir. Bunları dinleyen Bedevi şöyle der. Allahu Teala emanetini nereye tevdi edeceğini en doğru şekilde bilir. Ariflerden birine ilmi batının ne olduğu sorulur. Şöyle cevap verir. O Allahu Teala'nın sevdiği kulların kalplerine açtığı, ne bir meleğe ve ne de bir beşere vermediği bir sırdır. Kabul Ahbar radıyallahu anh şöyle der. Eğer insanoğlu Allahu Teala'nın azameti hakkında zerre kadar ilmi yakine yani kesin bilgiye sahip olsalardı, deniz üstünde yürür ve rüzgar ile yol alırlardı. Kendisini tam olarak idrak etmekten aciz olduğunu itiraf edenlerin bu ikrarını iman sayan Allahu Teala'yı tenzih ederiz. Nitekim kendisine ikram edilen nimetlerin şükrünü hakkıyla eda etmekten aciz olduğunu idrak ve ikrar eden kişilerin bu itiraflarını da şükür kabul etmektedir.
Mahmud el-Verrak bir şiirinde şöyle der: Allah'ın verdiği nimete şükretmek bir nimet ise eğer, bu nimete karşılık yine şükretmem gerekir. Günler günlere eklense, katılsa bile ömre ömür, onun lütfu olmadan şükrün hedefine nasıl varılır? Ondan bir sevinç geldiğinde her yere sirayet eder. Şayet bir sıkıntı gelse ondan, ardından ecir gelir. Sevinçte ve sıkıntıda pek çok nimetler vardır. Bunları anlamaktan vehimler, karalar ve denizler kadar uzaktır. Allahu Teala hakkında böylesine kesin bilgiye sahip olan kişi derhal ibadet, kulluk vazifesini yerine getirmeyi benimser. İman kesin olarak kalbe yerleşince Allah'a ibadet etme gereği kendiliğinden ortaya çıkar. İman iki kısımdır. Zahiri iman, batini iman. Zahiri iman, inandığını dil ile ifade etmektir. Batini iman ise iman ettiği şeye kalp ile bağlanmaktır. Müminlerin Allah'a yakınlık dereceleri birbirlerinden farklı, ibadet bakımından da değişik mertebededirler. İman, ilahi lütuftan aldıkları pay nispetinde onları bir çatı altında toplar. Yine onlar imandan aldıkları paya göre ihlas, tevekkül, Allah'ın hükmüne rıza gibi hususlarda farklı derecelere sahip olurlar. İhlas. İhlasın asıl manası, kişinin yaptığı ibadet ve hayırlı amelleri için Allahu Teala'dan asla bir karşılık talep etmemesidir. Sizi de işlediğiniz amelleri de yaratan Allahu Teala'dır. Eğer ibadet bir sevap elde etmek veya ceza korkusuyla yapılırsa, böyle yapan kişi kamil manada ihlaslı değildir. O kişi ibadeti kendi nefsi için yapmaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilir. Sizler sahibinden korktuğu zaman çalışan kötü köpek ve ücreti verilmediği zaman iş görmeyen kötü işçi gibi olmayın. Cenab-ı Hak da şöyle buyurur. İnsanlardan kimi Allah'a yalnız bir yönden kulluk eder. Şöyle ki kendisine bir iyilik dokunursa pek memnun olur. Bir musibete uğrarsa çehresi değişir, dinden yüz çevirir. O dünyasını da ahiretini de kaybetmiştir. İşte bu apaçık ziyanın ta kendisidir.
Bizlere lütuf ve ihsanda bulunduğu nimetleri sebebiyle Cenab-ı Hakk'a ibadet ve taatte bulunmamız gerekmektedir. Kaldı ki bizleri ibadeti emretmesi ve karşılığında da mükafat vermesi yine bir lütuf, emrini terk edenleri cezalandırması ise adalettir. Tevekkül. Tevekkül, ihtiyaç halinde Allahu Teala'ya dayanmak, zaruret halinde ona güvenmektir. Ve başına bir musibet geldiğinde gönül rahatlığı ve kalp huzuru içinde Allah'a bağlanıp metanet göstermektir. Rablerine tevekkül edenler başlarına gelen her şeyin Allahu Teala'nın takdiriyle meydana geldiğini bilirler. Kendilerini o sıkıntılardan kurtaracak bütün sebepler de yine her şeyi kudretiyle düzenleyen yüce yaratıcının hükmü altındadır. Gerçek manada tevekkül sahibi olanlar ne babalarına ve ne de evlatlarına, ne servetlerine ne de sanatlarına güvenirler. Onlar hangi halde olurlarsa olsunlar bütün işlerini Rablerinin kendilerine telkin ettiği şekilde sadece Allah'a havale ederler ve başka hiçbir güce ve merciye güvenip dayanmazlar. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona kafidir. Rıza. Rıza ise Cenab-ı Hakk'ın takdiri ne şekilde cereyan ederse etsin onu gönül hoşluğu içinde karşılayıp kabul etmektir. Alimlerden biri şöyle der: İnsanlar içinde Allah'a en yakın olanı, Allahu Teala'nın kendisi için takdir ettiği şeye en ziyade rıza gösterendir. Bu konuda söylenmiş hikmetli sözlerden biri şöyledir: Nice sevinçler, sevindirici şeyler vardır ki aslında hastalık ve musibettir. Nice hastalıklar vardır ki aslında şifa ve hayırdır. Nitekim bir şiirde şöyle denilir: Senin için nice nimetler dürülmüştür belaların en gizli yerlerine. Üzerine çullanan musibetler arasında sana doğru koşan nice sevinçler var. Zaman içinde akan hadiselere sabret. Her işin mutlaka bir sonu var. Her keder için bir sevinç, her sevinç için bir keder var. Bu hususta bizler için şu ayeti kerime yeterlidir. Hoşunuza gitmediği halde savaş size farz kılındı. Sizin için daha hayırlı olduğu halde bir şeyi sevmemeniz mümkündür. Sizin için daha kötü olduğu halde bir şeyi sevmeniz de mümkündür. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Şunu iyi bilmelisin ki kişi dünya sevgisini elinin tersiyle geri çevirmedikçe Allah'a ibadetini mükemmel hale getiremez. Bu konudaki hikmetli sözlerden bazıları şöyledir. En tesirli nasihat bir perdeyle engellenmeden kalbe ulaşan nasihattır. Dünyevi arzular ve keyfi istekler nasihatin kalbe tesirini engelleyen perdelerdir.
Dünya hayatı bir andır. Onu ibadet haline getir. Ebu Velid el-Baci şöyle der: Bütün hayatın sadece bir saatten ibaret olduğunu kesin olarak idrak edip anladığın zaman, niçin ömrüm hakkında cimrilik yapayım da onu hak ve taat uğrunda harcamayayım? Sahabeden biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle der: Ben ölümden hoşlanmıyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sorar: Senin malın mülkün var mı? Kişi evet der. Peygamber Efendimiz, malını hayır işlerine harcayarak önden gönder. Zira malı nerede ise kişi de oradadır buyurur. Rivayet edildiğine göre Hazreti İsa aleyhisselam şöyle der: Bir insanın iyiliği şu üç şeyde belli olur. Konuşması, bakışı ve susmasında. Konuşması Allah'ın zikri dışında ise boş sözdür. Bakışı ibret alma dışında ise hatalıdır. Susması da tefekkür etme dışında ise boş vakit geçirmektir. Dünyayı terk etmek, onun ahvaliyle ilgili düşünceleri bir kenara atmakla, dünyevi lezzetlerle ilgili temennileri terk etmekle olur. Çünkü düşünce insanın kişiliğiyle alakalı olduğundan bir şeyi düşünmek onu talep etmeyi doğurur. Gözleri serbest bırakarak helal olmayan yerlere bakmaktan korumak gerekir. Çünkü helal olmayan yerlere bakmak, şeytanın fırlattığı hedefine isabet eden bir ok ve insanı etkisi altına alan bir güçtür. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Bakış iblisin oklarından bir oktur. Kim onu Allah korkusundan terk ederse Allahu Teala ona öyle bir iman verir ki hazzını kalbinde duyar. Bazı hikmetli sözler de şöyledir. Bakışlarını serbestçe sağa sola salanların üzüntüleri çok olur. Sürekli sağa sola bakmak insanın halini ortaya çıkarır, kişiyi rezil eder ve cehennem ateşinde kalma süresini uzatır. Gözlerine sahip ol. Eğer onları serbest bırakır sağa sola bakmalarına izin verirsen, hoşlanmayacağın görüntülerle seni karşı karşıya getirir. Eğer onlara sahip olursan, bütün azalarına sahip olabilirsin. Eflatun'a sormuşlar, hangisinin kalbe verdiği zarar daha fazladır? İşitmek mi, bakmak mı? Şöyle cevap vermiş: Göz ile kulak, kalp için bir kuşun iki kanadı gibidir. Kuş ise ancak iki kanadıyla uçabilir ve yere iki kanadıyla konabilir.
Bir kanadı kırık kuş sırf diğerine yükleneceğinden çok fazla yorulur ve zahmet çeker. Muhammed bin Zav şöyle der: Kişinin aklının estiği her şeye bakması Allah katında bir kusur ve aklı başında insanlar nezdinde değersiz olması için kafidir. Zahidlerden biri adamın birinin bir köleye bakarak güldüğünü görmüş. Ona şöyle demiş: Behey aklı ve kalbi bozuk adam! Ey gözleri harap olmuş adam! Sen hiç bütün amellerini yazan, onları kaydedip muhafaza altına alan yazıcı ve koruyucu meleklerden utanmıyor musun? Onlar senin her fiilini ve davranışını yazıyorlar. Sürekli sana bakıyorlar ve senin gayet açık bir batağa düşmüş bir zavallı olduğunu müşahede ediyorlar. Sen ise batağın içinde seni seyredenlere aldırış etmeden duran laubali bir kişilik sergiliyorsun. Kadi el-Ercani şöyle der: Ey gözlerim, bir bakıştan yararlandınız, kalbimi şer girdabına yuvarladınız. Ey gözlerim, çekin ellerinizi kalbimden, zira iki kişinin bir kişiyi öldürmek istemesi namertliktir. Hz. Ali kerremallahu veçhe şöyle der: Gözler şeytanın tuzaklarıdır. Göz organların en süratli etki edeni ve en fazla zarar verenidir. Kim bütün organlarını Allah'a taat yolunda tabi kılarsa bütün arzularına ulaşır. Kim de organlarını dünyevi lezzetlere ulaşma uğrunda nefsine tabi kılarsa bütün amellerini boşa çıkarmış olur. Nitekim şair şöyle der: Müridin gönlü ibadet için duru hale gelince, günahlara sürükleyici etkilere meyil kalmayınca, bütün azaları ile ibadete yönelince, işte bu o kişi için bir bağış ve nimettir. Ne zaman ki günahkar kul bütün kötülükleri ezer, sonsuzluk yurdunda ikramlar onu bekler. Abdullah bin el-Mübarek radıyallahu anh şöyle der: İmanın aslı peygamberlerin getirdiklerini tasdik etmektir. Kur'an-ı Kerim'i tasdik eden kişi onun ahkamıyla amel etmeye yönelir ve ebedi olarak cehennemde kalmaktan kurtulur. Haramlardan kaçınan kişi de işlediği günahlardan dolayı tövbeye yönelir. İhtiyaçlarını helalinden kazanan kişi takvaya yönelir. Farzları eda eden kişinin Müslümanlığı, İslam'ı geçerli olur. Dili doğru söz söyleyen sıkıntılardan kurtulur. Zulümden kaçınan karşılığında ceza görmekten kurtulur. Sünnetleri uygulayan kişinin amelleri temiz ve nezih olur. Amellerini sırf Allah için ihlasla yapanın ameli kabul görür.
Ebu Derda radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle der. Ey Allah'ın Resulü, bana nasihat et. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Helalinden kazan ve salih amel işle. Allahu Teala'dan gündelik rızk iste ve kendini ölülerden say. Kişi yaptığı amelleri beğenmekten kaçınmalıdır. Çünkü bu en büyük afetlerden ve amelleri boşa çıkaran en büyük tehlikelerdendir. Çünkü yaptığı amelleri beğenen kişi bu amellerin kabul edilip edilmediğini bilmeden Rabbini yaptığı amellerle minnet altında bıraktığını zanneder. Halbuki insanı hayal kırıklığı ve zillete düşüren nice günah vardır ki kibir ve kendini beğenme duygusu veren nice ibadetten daha hayırlıdır. Ayrıca işlediğin amellerde riyaya düşmekten sakın. Okuyacağım ayete ve tefsiri hakkında söylenenlere kulak ver. Eğer yerde ne varsa hepsi ve onunla birlikte bir misli daha o zulmedenlerin olsaydı, kıyamet gününde azabın fenalığından kurtulmak için elbette bunları feda ederlerdi. Halbuki onlar için Allah tarafından hiç hesaba katmadıkları şeyler ortaya çıkmıştır. Onların hesaba katmadıkları şey hakkında şöyle denilmiştir. Onlar dünyadayken ameller işliyor ve onları iyi amellerden sayıyorlardı. Halbuki işledikleri o amellerin kıyamet günü kötülük olduğunu anlayacaklardı. Selef bu ayeti okuduğu zaman şöyle derdi. Riyakarların vay haline. Yine şu ayeti kerimede de bu hususa işaret edildiği belirtilir. De ki ben yalnızca sizin gibi bir beşerim. Şu var ki bana ilahınızın sadece bir ilah olduğu vahiy olunur. Artık her kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa iyi iş yapsın ve Rabbine ibadette hiçbir şeyi ortak koşmasın. Ayet-i kerimedeki Rabbine ibadette hiçbir şeyi ortak koşmasın kısmı, Rabbi için yaptığı ibadeti ne başkasına gösteriş için açığa çıkarsın ve ne de başkasından utandığı için gizlemeye çalışsın demektir. İbn-i Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre son inen ayet-i kerime şudur. Allah'a döndürüleceğiniz, sonra da herkese hak ettiğinin eksiksiz verileceği ve kimsenin haksızlığa uğratılmayacağı bir günden sakının. Muhammed bin Beşir şöyle der. Dünkü gün adil bir şahit olarak artık geride kaldı. Bugün de sana adaletle şahitlik edecektir. Eğer dünü bir kötülük ile geçirdiysen bugün hamd ederek güzellikle iki iyilik işle. Sakın iyilik işlemeyi yarına bırakma. Belki yarın olduğunda sen olmayacaksın.
Diğer bir şair de şöyle der. Arzularına uyar, günahı hemen işlersin. Fakat tövbeyi hep ileriye ertelersin. Halbuki ölüm seni gafil avlar, bu yaptığın akıllı ve tedbirli iş değildir. Hz. Davud aleyhisselam oğlu Süleyman aleyhisselama şöyle der. Müminin takva sahibi olduğuna şu üç şey delalet eder. Elde edemediği şeylerde güzel bir şekilde Allah'a tevekkül ediyorsa, nail olduğu şeylere güzel bir şekilde rıza gösteriyorsa, elinden kaçırdığı şeylere güzel bir surette sabrediyorsa. Bu hususta söylenen hikmetli sözlerden biri şöyledir. Belalara karşı sabır gösteren muradına tam olarak nail olur. Şair şöyle der. Başına gelince bir bela sabretmelisin. Sakın feryat figan yolunu tutma. Dünya bütün güzellikleriyle sana yönelse sen sabret. Bu hayra ve takvaya bir delildir. Nefsinle sürekli mücahede halinde olursan eğer bir engelle karşılaşmadan elin umduğuna değer. Diğer bir şair de şöyle der. Sabır anahtarıdır bütün dileklerin, yardımcısıdır hep hedefe varmanın. Sabret, zaman ne kadar uzarsa uzasın, sabır kötü kişileri bile mutlu eder. Sabır sayesinde öylesi işler olur ki onlar için heyhat asla olmaz denilir. Diğer bir şair de şöyle der. İmanın en sağlam kulpudur sabır. Hem şeytanın kışkırtmasına karşı kalkandır sabır. Sabrın sonunda selamet vardır. Acelenin sonu ise hüsrandır. Zaman içinde bir bela ile karşılaşırsan zaten hep belalarla doludur zaman. Hemen güzelce sabır zırhına bürün, zira bil ki sabır cennetin kılavuzudur. Sabrın pek çok dalları vardır. Farzları en güzel vakitte, mükemmel olarak ve devamlı surette eda etmekte sabır, nafile ibadetleri yerine getirmekte sabır, arkadaş ve komşulardan gelen eza ve cefaya sabır, hastalıklara karşı sabır, fakirliğe karşı sabır, günahlardan kaçınma hususunda sabır, nefsin arzularına karşı sabır, şüpheli şeylerden kaçınmakta sabır, bütün organların lüzumsuz işlerine ve benzeri şeylere karşı sabır.